Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizler için çok güzel video hazırladım. Canım arkadaşlarım, oyuncu Fahriye Evcen ve yakışıklı eşi Burak Özçivit ile Bodrum tatili devam ediyor. Sezonu açan güzel çiftimiz önceki gün otelin virajında hayranlarına görüntülendi. Sıcak havanın ve denizin tadını çıkarıyorlar. Ünlü çiftimiz bugünlük benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Canım arkadaşlarım, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.